Birinci antendeyken hazırladığım düzenekte sinyali görüyoruz. Birinci anten giriş dediğimiz şurası. Oradayken sinyal var. İkinciye takıp bakacağız. Şimdi ikinciye taktık. Yani bir saniye içinde en az 3 kere falan bu şekilde yanıp sönmesi gerekiyor. Bunu 1 diyorum. Buradan başlarsak 1 olur. Buradan başlarsak 2 fark etmiyor. Az önce şuradaydı. Oradayken sinyal vardı ve buradayken sinyalimiz yok. Demek ki bunun entegresi haberleşme sistemi gitmiş. Parça değişimini gerçekleştirdik. Hazırladığımız düzenekte ledimiz yanıyor. Şimdi kabloyu takip ediyoruz. Bakıyoruz ki buradan saydığımızda ikinci, şu köşeden saydığımızda birinci olan taraf arızalı demiştik. Değişimini yaptık ve şu anda sistem düzeldi. Anahtara bakıyoruz. Evet, haberleşiyor. Bu arızamızda haberleşme sıkıntısı vardı. Yani haberleşme MOSFET'i ya da entegresi bozulmuştu. Onu hallettik. Kontaklarla ilgili olabilir. Giriş ve çıkış sinyalleriyle ilgili olabilir. Farklı nedenlerden dolayı hemen hemen bütün hepsini, eğer şuradaki ana işlemci yanmamışsa tamiratını yapıyoruz. Bu modülü 2018'de bir Doblo aracına takmışız ve 2025 yılındayız. 7 yıldır sadece verdiği tek arıza anahtarsız giriş entegresinin bozulması olmuş. Bu modül full paket dediğimiz modüldü. Tabi bunun haricinde kendi aldığınız ürünler vesaireler, İlla ki sistem bu şekilde olacak diye bir şey yok. Hepsinin dediğim gibi işlemcisi yanmamışsa tamiratını yapabiliyoruz. Bu sadece bir örnekti. Standart paket tarzında olabilir. Telefonlu modülleriniz olabilir. Onların da hepsinin icabına dediğimiz gibi ana işlemcisi yani beyni yanmamışsa hayata onu döndürme şansımız yüksek oluyor diyebiliriz. Tabi öncelikle Allah'ın izniyle. Tekrar kontrollerimizi yapıyoruz. Şu an burada, yani şu sokete yakın olan dip tarafta, oradan çıkartıyoruz ve zaten çıkarttığımızda sinyal gitti ve kilitleme sesi geldi. Buradan diğer sokete taktığımızda hemen haberleşme geri geldi.
Zaten burası sağlamdı. Videonun başında kontrolünü yapmıştık. Şu köşedeki bozuktu. Onun da tamiratını yaptık ve şu anda anahtarsız girişte sistem saçmalamayacak nasipse. Düzgün bir şekilde ilk günkü gibi çalışacak. Aracı bulduk. 2018'de falan takmışız sistemi buna. Yine Sakarya'da kalmış araç. Doğru mu?
Doğrudur.
5 senedir mi sende?
Beşinci senesi bende.
Evet, 2 senede diğer sahibi, yani montajını yaptığımızdaki sahibi kullanmış. Full paket dediğimiz paket. Anahtarsız giriş entegresi veya MOSFET'i bozulmuştu. Onun tamiratını yaptık. Çalıştırma, stop etme zaten klasik. Şuradayken dahi kilitliyor idi aracı. Doğru mu?
Aynen doğrudur. Ha.
Ve yolda giderken de stop ediyordu. Uyarı verip de tabii ki.
Arıza verip uyarı veriyordu.
Aynen. Çünkü niye? Güvenlik seviyesi devreye giriyor idi. Şu anda ben zaten araç sahibi gelmeden bile 10 dakika denedim en az. Görüyoruz. Sistem düzgün çalışıyorsa kumanda üzerindeki ledimiz yanıp sönüyor. Yanıp sönme işlemi biterse o zaman kilitleme yapar. Pil zayıfladığında yine aynı işlemi yapabilir. Pil değiştirdik. Yine kilitleyip açıyorsa bize gönderiyorsunuz. Tamiratını yapıyoruz. Horoz da iyi bağırıyor maşallah. <laughs> Evet, tamam. Şimdi kilitlemeyi denesek kapı switch'i bağlamış olabiliriz. Bakayım. Evet, geri açtı zaten. Şuradan kapatalım. Ve sinyalimizi gönderelim bakalım. Evet, hayırlı olsun. Tam 7 senedir yaşıyor sistem. Bu sistemler bize pek para kazandırmıyor. Montaj yaparken kazanırsak kazanıyoruz. Sonrasında bozulmuyor maşallah.
Bozulmuyor.
<laughs> 7 senede bir tek entegresi bozulmuş ve onun tamiratını yaptık.
Teşekkürler kardeşim.
Evet, hayırlı olsun.
Sağ ol kardeşim Murat'ım.
İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ederim.
Hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.
Olsun değil mi?
Şimdi değişik bir şey oldu. Ben buradan aracı çalıştırdığımda yakışıklı beyefendi dedi ki abi sen onu nasıl yaptın? 5 senedir kullanıyormuş. Demek ki satan arkadaş tarif etmemiş. Yani uzaktan kumandayla çalıştırmayı.
Öldü ya adam.
Evet, Allah rahmet eylesin. Nasıl yaptık abi?
Adam ya. Bir daha yapar mısın görelim?
<laughs>
Bir daha yapar mısın görelim?
Vitesimiz boştaydı değil mi?
Aynen bak.
Tamam. Şimdi haberleşiyor. Kilitleyelim. Dizel olduğu için. Kilitliyken çalıştırmak daha güzel.
Evet. Bak şimdi buradan gösteriyorum. Araç çalışırken stop etmek istiyorsak bir kere açma tuşu, sonra bagaj tuşu, yani çalıştırdığımız tuş araç stop ediyor. Kapılar açıkken de çalıştırabiliriz ama hemen hızlı marş alır. Dizel için çok önerilmez. Kilitledim.
Kilitledim.
Yani uzaklaştığında da kilitliyor zaten. Kilitli konumdayken bagaj tuşuna 4 saniye basıyorum ya da bu ses geliyor, bırakıyorum. Ve aracımız çalışıyor.
Allah Allah.
<laughs> İyi mi?
Ya, süper.
<laughs> Evet.
Bu sistemi sen 7 sene önce yapmışsın bir de.
7 sene önce yaptım.
7 sene.
5 senedir sen de ve sen hiç uzaktan çalıştırmadın demek.
Hiç çalışmıyor. Evet, start stop.
Tamam. Demek ki bugüne nasipmiş öğrenmen.
Şimdi
Şimdi bir kere açma tuşu. Evet, ona basılı tutuyoruz.
bagaja
Tamam.
bu mudur? Kendi kilitleyecek şimdi zaten gidince.
Aynen. Uzaklaştığımızda. Tamam, onu da gösterelim. Aynen.
Camları toplayacak. Kendi kilitleyecek.
Aynen. Cam modülü yapmışız. Far sensörü yapmışız. Anahtarsız giriş ve uzaktan çalıştırma. Aynen. Şimdi buradan da çalıştırabilirsin mesela. Otomatik kendi kilitledi.
Kilitledi. 4 saniye basılı tutuyorum.
Ha, 4 saniye basılı tutuyorsun ya da korna sesi, siren sesi neyse geldiğinde bırakabilirsin.
Olay aynı.
Tamam, geldi. <laughs> Evet, gittiğinde yaklaştığında.
Gidiyorum, açacağım değil mi? Yok, kendi açacak zaten.
Tabii, aynen. Otomatik olarak açtı. <laughs> Beni de güldürdün ya. Çok iyi. <laughs> Bak bakalım açmış mı gerçekten kapıları.
Yok, açtı açtı.
Tamam. Neyse, tamirat tadilat sayesinde bu özelliği de öğrenmiş oldun.
Öğrenmiş oldum. Ellerine sağlık.
Evet, hayırlı olsun.
Hakkını helal et. Başına hayatı oruçlu oruçlu.
7 seneyi tamamlamış. Bakalım kaç sene daha gidecek. Eğer el değiştirmezse yine arkadaşla görüşürüz. Yaşıyor mu yaşamıyor mu bakarız.
5 sene 10 sene inşallah görürüz.
Evet, yani fabrikasyon ortalama ömürleri 7 sene, 10 sene de gidebilir tabii ki.
Şimdi açıyoruz.
Evet. Açma ve bagaj tuşu stop. Evet. Hayırlı olsun.
Sağ olun Murat Bey.
Orijinal tavuk yumurtaları da herhalde vardır orada. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere inşallah.